İYİ Parti kurucu üyesi olarak başladığım siyasi hayatımı 1,5 yıldır Bornova İlçe Başkanı olarak devam ettirdim. Bu süreçte gerek parti içi, gerekse genel ve yerel seçimler olmak üzere çok sayıda seçim çalışması yürüttük. Başarımız kamuoyunun takdiridir. Ama gece gündüz demeden, güneş yağmur demeden, sokak sokak, ev ev çok ama çok çalıştığımızı gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Gönül gözü açık olanlar bizi gördü, duydu, bildi. İnanarak çıktığım bu yolda vicdan ve gönül rahatlığı ile bugüne kadar görevimi yürüttüm. Biz Atatürk ve Cumhuriyet sevdalılarıyız. Bu mücadeleyi bugüne kadar İYİ Parti çatısı altında inanarak yürüttük. Seçimler geçirdik, kongreler atlattık, çok şey gördük, çok şey yaşadık. Ve geldik bugüne. Bugün İYİ Parti ile yol ayrımındayız. Duyguluyum, hüzünlüyüm ve çok üzgünüm. Evimden daha çok bu çatı altında zaman geçirdim. Evimi, çocuğumu ihmal ettim ama partimi ihmal etmedim. Maalesef yol bitti, inanç bitti, güven bitti, umut bitti. Gönlümüzde İYİ Parti bitti. Bugün gönül ve vicdan rahatlığıyla ama gönül kırmadan veda ediyoruz. Söylenecek çok şey var ama sadece hoşça kalın demekle yetiniyoruz. Şunun bilinmesini isterim ki Atatürk ve Cumhuriyet sevdamız ve mücadelemizi tertemiz alın terimizi dökerek ayak bastığımız her coğrafyada sürdürmek her zaman için değişmez yaşam düsturumuz olacaktır. İYİ Parti'ye veda ettiğim bugün ilçe başkanlığı bütçesi ile de sizlere bilgi vermek isterim. 1,5 yıl önce kasasında 50 TL ile devraldığımız Bornova İlçe Başkanlığı'nı bizden sonra gelecek yönetime 229.000 TL ile devretmenin haklı gururunu yaşıyorum. Bu karar oluşumunda partide yaşanan süreçleri değerlendirip umutsuzluklarını paylaşan divan başkanlarımız ve yönetim kurulu üyelerimizle yoğun bir değerlendirme süreci yaşadık. Büyük çoğunluğunun telkinleri, istekleri ve önerileriyle böyle bir yol ayrımına geldik. Birkaç eksikle yönetim kurulumuzun burada olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bugüne kadar birlikte mücadele ettiğimiz, yol yürüdüğümüz, bugün de yan yana omuz omuza olduğumuz kader arkadaşlarımı, yol arkadaşlarımı da kalbi sevgilerimle selamlıyorum.
Burada bulunan İYİ Parti İlçe Yönetim Kurulu, İYİ Parti'deki tüm görevlerimizden ve parti üyeliğimizden istifa ediyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz.